Her şey oldu bir şey. Her şey birden başladı. Sonra birbirine karıştı. Her şey birbirinin zıttı ama her şey zıtlıktan çıktı. Hz. Muhammed'te aşk vardı. Aşıklarından Hak baktı. Onların gönüllerini yaktı. Ortaya Kur'an-ı Azimüşşan çıktı. Hz. Ali ise aşkı Hak'tı. İlk balı Ali tattı. Evliyaullah'a dağıttı. Allah'ı kanı ile sakladı. Her şeyin hakkı hakikatı aslında Allah'tı. Bunu keşfeden ilk Hallaç'tı. Ödediği bedel baştı. Aşkın darağacında Pir Sultan Abdal asıldı. Ama onun kanı içine aktı. Eğer onun da kanı aksaydı vallahi yine Enel Hak yazardı. İlk Şems gördü Mevla'yı, karşılığında verdiği başıydı. Kan ile sulayınca Konya'yı, Mevlana'da gördü Allah'ı. Her şey yeniden başladı. Artık ok yaydan fırladı. Aşkın oku bağrıma saplandı. Oku o en sevgili Miraç'ta çıkardı. Eyvallah Ömer, eyvallah.